Are you scared? I can see you from behind.
Hiç bir yeriniz kırıldı mı? Öncelikle aşağıdaki yorumlara inin ve eklemeyi unutmayın. Geçtiğimiz aylarda kırık kemik teorisiyle ilgili iki tane kısa video yayınladım ve ondan sonra kafalarda bir sürü cevapsız soru kaldı. Daha önce hiçbir yeriniz kırıldı mı? Peki kırıldıysa ne demek? Kırılmadıysa bu ne demek oluyor? Bugün beraber bunu inceleyeceğiz. Dostlarım, yeni kitabım Arden çok kısa bir süre sonra sizlerle olacak ve evet, tünelden önceki Beyaz Ev'deki Arden hikayesi olacak. Haziran ayında muhtemelen sizlerle buluşturmayı ümit ediyorum kitabı arkadaşlar. O yüzden önden böyle ufak bir duyuru da yapmak istedim. Bu arada yirmi dört Mayıs Merzifon Kitap Fuarı'ndayız. Cumartesi günü yirmi beş Mayıs Pazar'da İstanbul Kartal'da bir e, imza günümüz olacak. Herkese ama herkesi bekliyorum. Haziran ayı içinde İzmir, Batman, Bodrum şimdilik planlar arasında, detaylar için takipte kalın. Şimdi öncelikle kırık kemik teorisi olarak geçen teorinin hiçbir bilimsel dayanağı yok arkadaşlar. Ama spiritüel anlamda kemiği daha önce hiç kırılmamış olan bireylerin bazı konularda diğer kişilere göre biraz daha farklı bir ruhsal deneyim taşıdığına, görünmeyen bir koruma altında olduğuna veya fiziksel değil ruhsal yönden daha derin sınavlardan geçtiğine inanılıyor. Kırık kemik teorisini internette araştırdığım kadarıyla dört ana başlık altında toparladım. Kemiğiniz kırılmadıysa bu ne anlama geliyor? Gelin beraber inceleyelim. Tabii kırıldıysa da izleyin. Mutlaka kendinizden bir şeyler bulacağınıza eminim. Şimdi kırık kemik teorisiyle ilgili birinci iddia, hiç bir kemiğinizin kırılmamış olmasının kişinin ruhunun zaten yeterince yük taşıdığı ve bu nedenle evrenin ona ekstra fiziksel acı yaşatmaktan kaçındığı anlamına gelebileceği belirtiliyor. Bu bakış açısına göre kişi görünürde fiziksel bir travma yaşamamış olsa da ruhsal olarak ağır yükler taşıyor olabilir. Kemik kırığının çok gerçekten acı verdiği düşünülüyor, acı verdiği söyleniyor. Tabii ki kırılan yere göre değişiyor ama bu tarz fiziksel bir acınız yoksa ya da olmadıysa kişinin ruhsal olarak derin acılar yaşamış ya da yaşayabilecek olabileceği fikrini ortaya koyuyor. Bu teori bir anlamda fiziksel travmaların yokluğunun ruhsal yüklerin varlığına işaret edebileceğini ve evrenin bu bireyleri koruma altına alabilmiş olacağını söylüyor arkadaşlar. Yani fiziksel olarak bir acınız yoksa ruhsal olarak <laughs> çökmeye hazırlanın. <laughs> Ya da fiziksel acınız yok, ruhsal sıkıntınız var gibi böyle bir e, denklem kurabiliriz arkadaşlar. Yani teoriye göre bu şekilde. Bazı ruhlar doğuştan büyük travmalarla gelir. Ailevi travmalar, çocukluk ihmalleri, kayıplar, ölümler, böyle ailesel yakınların e, kaybedilmesi, ölmesi veya bazı duygusal problemler gibi hani böyle görünmez ama yıkıcı acılar. Bu kişiler dışarıdan güçlü ve dirençli gözükebilir ama iç dünyalarında gerçekten çok hassaslardır.
Yani evren onları daha fazla yükle sınamamak için fiziksel acılardan geri tutuyor arkadaşlar. Aynı zamanda bu tabii böyle evrensel bir karmayı da işaret ediyor. Yani geçmiş hayatlarında belki çok ciddi ruhsal travmalar yaşamış olan bireylerin bu hayatlarında bu tip fiziksel acılardan yoksun bir hayat yaşayacakları düşünülüyor. Aynı zamanda bu da bizi kırık kemik teorisiyle ilgili ikinci iddiaya getiriyor. Reenkarnasyon inancına sahip olanlar bu kişilerin önceki yaşamlarında yeterince acı çektiğini ve bu hayatta fiziksel travmalardan muaf tutulduklarını öne sürer. Kemik kırığı gibi fiziksel acıların olmaması bu kişilerin şu anki hayatları için bir dinlenme dönemi olarak nitelendirilebilir. Reenkarnasyon hani böyle gerçek değil bilmem ne falan gibi şeyler demeyin bana. Bu da bir teori arkadaşlar ve inananlar da var. Ben de onlardan biriyim bu arada. Reenkarnasyona göre ruhlar birçok yaşam boyunca deneyimler kazanırlar. Bu da ne demek? Yani tek bir hayatınız yok. Hani bu inanışa göre daha önce bir sürü hayat yaşamış olabilirsiniz ya da bir tane hayat yaşamış olabilirsiniz ya da hiç yaşamamış olabilirsiniz. Ve bundan sonra da başka hayatlarınız olabileceği anlamına geliyor kısaca reenkarnasyon. Yani bu kişilerin birçok farklı hayatı oluyor. Ve reenkarnasyona göre insanlar her hayatta farklı sınavlardan geçer. Farklı şeylerle sınanır. Ve bu teoriyi savunanlara göre bazı ruhlar önceki yaşamlarında ağır bedeller ödemiştir. Bunlar savaşlar olabilir, kazalar olabilir. Biraz önce söylediğim gibi böyle yakın aile bireylerinin işte ölümü olabilir, çeşitli ruhsal travmalar olabilir gibi düşünebiliriz. Bu nedenle bu hayatlarında daha az fiziksel acıya, fiziksel ağrıya maruz kalıyorlar. Yani evren onlara diyor ki kardeş seni zaten ananı ağlatmışlar <laughs> geçmiş hayatlarda. Bari bu hayatta ben sana fiziksel bir acı sunmayayım ve biraz rahat et yani. Yani mantık olarak bu. Ama bu tabii ki onların hani bu hayatta tamamıyla huzur bulacağı anlamına gelmiyor. Yani hani hiçbir kırığınız yoksa muhteşem ve sorunsuz, süper huzurlu, mutlu bir hayat yaşayacağınız anlamına gelmiyor aslında bu da yani. Bu kişiler genelde daha böyle içe dönük, sezgisel ve hassas insanlar oluyor. Bu yaşamda da fiziksel ve bedensel acılarıyla, yani kemik kırığı gibi acılarla değil, daha böyle zihinleriyle ve kalpleriyle sınanıyorlar. Şimdi aslında reenkarnasyon da böyle biraz hani an, detaylandırmak isterdim ama izlemek isteyenler için çok detaylı bir videom var arkadaşlar. Seneler önce çekmiştim. Şöyle söyleyebilirim size. Mesela bazen bir kişiyle karşılaşırsınız hayatınızda ve şey gibi düşünürsünüz. Ben bu insanı bir yerden tanıyorum. Ama ortak hiçbir yerde bulunmamışsınızdır, hiçbir senede beraber olmamışsınızdır, hiç ortak arkadaşınız yoktur ama bir insanı daha önce mesela böyle tanıyormuş gibi hissedersiniz. Ya da mesela şöyle bir şey söyleyebilirim. Bazı insanlarla hayatta sınavınız hiç bitmez. Yani devamlı bir şekilde bir yerlerde karşılaşırsınız. Yani o insanlar devamlı karşınıza çıkar. Bunlar işte hep böyle reenkarnasyondan, yani geçmiş yaşamlardan gelen ve şu anda devam eden ilişkilerden kaynaklı olabileceği düşünülüyor arkadaşlar. Bir de mesela bazı korkularımız vardır ya da daha sonradan oluşan korkularımız olabilir. Yani şöyle söyleyeyim size. Hayatında hiç okyanus görmemiş bir insan köpek balığından niye korkar?
Yani bu tarz çok fazla travması olan insan var arkadaşlar. Korkusu olan insan var. Her ne kadar hepsinin psikolojiyle alakalı olduğu bilimsel tarafta savunulsa da bunların geçmiş yaşamlarla alakalı olduğu da yine iddialardan bir tanesi. Diğer bir konu arkadaşlar, yani kırık kemik teorisiyle ilgili üçüncü teori, üçüncü iddia. Eğer hiçbir yeriniz kırılmadıysa siz koruyucu bir güç ya da görünmez ruhsal bir rehber tarafından korunuyor olabilirsiniz. Hani derler ya koruyucu meleğim diye, işte aynen öyle. Tabii ki bu koruyucu melek böyle bildiğiniz melekler gibi olmayabilir. Bir çeşit ruhsal, spiritüel bir varlık olabilir. Hatta sizin kendi higher self olarak geçen bir üst versiyonunuz olabilir. Bunu anlatmak biraz zor ama higher self demek kendinizin en iyi potansiyeli, en üst versiyonu demek aslında. Sizin size rehberlik eden, sizi yönlendiren, kendinizin en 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 yüksek kapasitede olan bir sürümü gibi düşünebilirsiniz. Yani bir nevi kendiniz kendinizi koruyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu koruyucu melekler, koruyucu güçler tarafından korunduğunuzu gösteren e, hayatta bazı işaretler vardır. Lütfen hani siz de bu videoyu izleyenler bundan sonra bir dikkat edin hayatınıza, bir bakın hani bu bahsettiğim şeyler acaba sizin karşınıza çıkıyor mu? Bu işaretlerden bazıları mesela şöyle e, saate baktığınızda her zaman değil tabii ki ama ara ara mesela yirmi iki yirmi iki görüyor musunuz? on bir on biri görüyor musunuz? Hani bu tarz böyle enteresan kombinasyonlarla denk geliyor musunuz? Ya da mesela aklınızda olan bir şeyin bir anda gerçekleşmesi. Hani derler ya aklıma gelen başıma geldi diye. Aslında o öyle değil yani. Hani siz bunu önceden hissediyorsunuz. Sezgileriniz, hisleriniz kuvvetli. E, diğer bir konu mesela hayvanların size yaklaşıyor olması bir güç tarafından korunuyor olabildiğiniz anlamına gelebiliyor arkadaşlar. Sokakta yürürken mesela kediler, köpekler size yaklaşıyor mu? Sadece kedi köpek gibi düşünmeyin. Yani onlar çok fazla olduğu için sokakta söylüyorum ama mesela bir kelebek bile, bir kuş bile, hani bu hayvanlar etrafınızda sizden korkmadan, size böyle garip tepkiler vermeden siz onları yani bir çekiyor musunuz? Mesela bunlara bir dikkat edin. E diğer bir konu mesela en önemlilerinden biri, size kötülük yapan kişiler karmalarını buluyorlar mı? Yani size kötülük yapıyorsa bir insan kısa bir süre içinde bunun karşılığını görüyor mu? Bu mesela bence en büyük işaretlerden bir tanesi, hani bir güç tarafından korunduğunuza dair. Ve arkadaşlar diğer insanların enerjilerini hissedebilmeniz de yine buna örnek olarak gösterilebilecek şeylerden biri. Diğer ve son teori de arkadaşlar ilahi ve kutsal bir güç tarafından korumanın olabileceği yönünde. Bu birazcık dini bir konu aslında, benim de böyle hani aşırı aşina olduğum bir konu değil ama internette araştırırken kırık kemik teorisiyle ilgili bu detay da çok karşıma çıktı. O yüzden eklemek istedim. Hiç kemiği kırılmamış olmanın tanrısal bir lütuf ya da kutsal bir koruma olduğuna inanılır. Bazı dini metinlerde de bu fikri destekleyici ayetler vardır. Özellikle Mezmur'da ilahi gücün kemikleri koruyup kırılmamasını sağlaması ile ilgili ayetler varmış. Bunu hani bilenler varsa aranızda daha detaylı bilenler aşağıya eklerlerse yorumlara hani biz de bilgilenmiş oluruz. Bu tür yorumlara göre Tanrı bazı insanları görünür ya da görünmez şekilde muhafaza edebiliyor. Yani koruyabiliyor. Bu koruma kişinin hayatında belli görevleri tamamlaması için verilmiş özel bir zırh gibi de olabilir. Aynı zamanda bu durum İlahi bir işaret ya da ruhsal bir armağan olarak da yorumlanabilir. Bu yüzden bir takım insanlar da kırık kemik teorisini buna yormuş arkadaşlar. Şimdi kısaca tekrar bir üstünden geçmemiz gerekirse, hiçbir yeriniz kırılmadıysa koruyucu bir güç ya da melek tarafından korunuyor olabilirsiniz. Ruhunuz yeterince hani psikolojik olarak diyeyim yük taşıdığı için fiziksel acılarla karşılaşmıyor olabilirsiniz ve aşırı hassas kalplisiniz demek de oluyor bu. Geçmiş yaşamlarınızda çok acı çekmiş olabilirsiniz. Bu acılar tabii ruhani de olabilir, fiziksel de olabilir. O yüzden bu hayatta kemik kırığı gibi böyle ciddi fiziksel rahatsızlıklarla sınanmıyor olabilirsiniz. Arkadaşlar dördüncü ve son olarak da ilahi bir güç yani Tanrı tarafından korunuyor olabilirsiniz. Benim kırık kemik teorisiyle ilgili yaptığım e, araştırmalar bu şekildeydi. Bulduğum şeyler de bu şekildeydi. Umarım sorularınıza bir cevap olabilmiştir. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer istediğiniz başka videolar olursa bu videonun altına ya da daha önceki videoların altına eklemeyi unutmayın. Sizi sevdiğimde unutmayın ve kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.